Herkese merhabalar. Modern Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın ligde oynadığı iki müsabaka ve Şampiyonlar Ligi'nde playoff müsabakasında oynadığı ilk müsabaka ardından genel bir değerlendirmesini yapacağız ve rövanşta oynayacağı müsabaka için de genel bir değerlendirme yapacağız. Evet, üç video yapmıştık bundan önce. iki lig müsabakası ve ardından da Young Boys müsabakası için genel bir değerlendirme analizi yapmıştık ve bunların hepsinde de aslında e, altını çizdiğimiz iki nokta vardı. Galatasaray'daki en temel iki nokta, iki sıkıntının e, Galatasaray'ın birinci noktada e, oyunsal anlamda Galatasaray'ın çok net bir eksiği olduğunu hep altını çizerek söylemiştik. Yedek kulübü anlamında, yani teknik anlamda Okan Buruk ve ekibinin ciddi hataları olduğunu söylemiştik. Bunu geçen seneden devam eden bazı noktaları da atladıklarını söylemiştik. Bugün geldiğimiz noktada bakıldığı zaman iki lig müsabakası ve ardından öncesinde e, oynanan bir Beşiktaş müsabakası da var ve ardından oynanan iki lig müsabakası ve Beşiktaş maçının ardından oynanan Young Boys maçında da artık Galatasaray'ın tüm defoları ortaya çıktı diyebiliriz. Bakıldığı zaman biz Young Boys maçı için yaptığımız değerlendirmede Galatasaray'ın e, yani Galatasaray'ı genel anlamda tanıyorsak çok ciddi anlamda sorunlar yaşayacağını, geçen sene de bunu yaşadığını, daha öncelerde de e, daha kendinden kalibre olarak düşük olduğunu düşündüğü takımlara karşı sorun yaşadığını rahat bir şekilde söylemiştik. Ve Galatasaray tabii ki bizi hiçbir şekilde yanıltmadı ve e, gerçekten e, çok ama çok kötü bir futbol ortaya koydu. Nasıl e, oyun iki ikiye geldi, işte üç iki oldu falan, bunları çok değerlendirmek istemiyorum. Galatasaray birinci dakikadan son dakikaya kadar net şekilde hiçbir şekilde, yani hiçbir noktada Galatasaray'ın e, önde olduğunu söyleyemeyiz. Galatasaray ne oyun anlamında, ne fizik anlamında, ne teknik taktik anlamında hiçbir noktada Young Boys'a üstünlük kuramadı. E, tabii ki burada bak, baktığınız zaman biz bu kadar negatif konuştuk, bu kadar şeyler söyledik ama Galatasaray yine İstanbul'da turu geçmek için e, çok önemli bir e, avantajı var. Çünkü üç iki her zaman, yani iki gol ya da bir farklı mağlubiyet diyelim artık, es- eskiden olduğu gibi e, deplasman golü gibi bir avantajı olmadığı için e, tek gollü mağlubiyet kötünün iyisi diyebiliriz. E, ama tabii ki artık bunları görmememiz gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü Young Boys bakıldığı zaman, yani maçı izlediğiniz anda Young Boys'un çok rahat gol yiyeceğini düşünüyorsunuz ama Galatasaray bir oyun formasyonu, bir oyun aklı veya bir e, oyunla ilgili bir e, negatiflik olduğu için takımın üstüne gidemiyor bu sefer de. Yani Young Boys'un üzerine gidemedi Galatasaray. Özellikle zaten ilk yarıda zaten tüm yorumcuların e, söylediği ortak nokta şuydu. E, Galatasaray üç dört bile yiyebilirdi.
Burada Galatasaray e, Young Boys müsabakasında üç dört yiyebilecek konumdaysa burada ciddi anlamda bir e, planlama ve teknik taktik anlamında sorun vardır. Biz yaptığımız üç yayında da aynı şeyi söyledik. Ben geçen sezonun sonunda Galatasaray'ın e, Galatasaray'da hep şu söylenirdi. Efendim üç transfer yapılırsa çok iyi, şampiyonluk kadro, şampiyon kadromuzu koruduk. Ben hiçbir şekilde bu noktaların doğru olmadığını söyledim ve hala söylemeye devam ediyorum. Galatasaray'da lig bittiği andan itibaren benim net şekilde söylediğim, yani net on bire olmasa da Galatasaray'ın net olarak on tane transfere ihtiyacı olduğunu net şekilde söyledik. Şimdi bakıldığı zaman Galatasaray üç tane transfer yapıp e, bütün sorunlarını çözecek miydi? Net şekilde bu planlamayı yapan yönetimse yönetim, teknik kulübe ise teknik kulübe ciddi anlamda sorgulanması gerekiyor. Çünkü Galatasaray'da geçen dönemde bakıldığı zaman Galatasaray'da evet kalecisel anlamda ne Muslera ne Günay bir problem yaşayacağını düşünmüyoruz. Tabii Avrupa'da zaten şu değil Galatasaray'ın hedefi. Yarı finaller, finaller oynasın değil. Gruba kalsın, gruptan çıksın ve e, gidebildiği yere kadar gitsin. Buralarda bu sezon için özellikle, yani bu e, şu anda içinde bulunduğumuz sezon için e, Muslera ve Günay yeterli derecede olacaktı. Bunun dışında Galatasaray'ın zaten net bir on bire sağ bek transferi gerekiyordu. Bunun dışında Galatasaray'ın net şekilde bir sağ bek yedeğine de ihtiyacı vardı. Yani Galatasaray'ın zaten e, iki tane sağ bek oyuncusuna ihtiyacı var. Dönüyoruz. Köln'ü tutacaksan bile bir sol bek oyuncusu net şekilde gerekiyor. Köln'ün arkasına değil. Gerekiyorsa Köln'ün önüne net bir oyuncu gerekiyor. Burada e, evet Galatasaray'ın geçen sezonda söylen, söylediğimiz gibi, son iki sezonda da söylediğimiz gibi e, iyi bir savunma, yani stoper rotasyonu var. Burada Galatasaray'ı e, işte Abdülkerim, e, Nelson, Davinson iyi oldukları zaman gerçekten iyi bir üçlüsü vardı Galatasaray'ın. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Oraya net şekilde o rotasyonu zorlayacak bir oyuncuya da ihtiyacı vardı Galatasaray. Tabii burada Emin Bayram olayı vardı. İşte Metehan olur mu? Bunların hepsi konuşulur ama orada net şekilde ikisini de zorlayacak artık, yani forma garanti değil diyecek, hatta üçünü de zorlayacak bir oyuncu gerektiğini düşünüyorum. Yani burada bakıldığı zaman Galatasaray daha savunmayı geçmeden dört tane oyuncuya ihtiyacı vardı Galatasaray. Burada planlama nasıl yapıldı? Bir sağ bek alalım, olayı kapatalım. Yanlış daha buradan başlıyor zaten. Geçiyorum orta sahaya. Bence Galatasaray'ın e, geçen sezonki kadrosunda en rahat olduğu nokta altı numara pozisyonuydu. Çünkü Galatasaray'da e, Torreira ve bence Galatasaray'ın yedek anlamında da o bölgede oynatabileceği en önemli oyuncu Kaan Ayhan.
İki tane çok iyi altı numarası vardı Galatasaray'ın. Tabii Kaan Ayhan'ı stoperde kullandı, sağ bekte kullandı. Evet, orta sahada da dikkat ettiyseniz özellikle iki Bayern Münih maçında, Manchester United maçlarında Kaan Ayhan orada çok ciddi performanslar gösterdi. Yani altı numara Galatasaray'ın en rahat olduğu pozisyondu. Onu geçiyorum orta sahada sekiz numara pozisyonuna. Net zaten bir sekiz numara alınması gerekiyordu Galatasaray'da. Alındı. İyidir, kötüdür. Bence e, biraz daha ön alanda kullanılırsa Gabriel Sara daha etkili olacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın ihtiyacı olan net, tempolu, iki yönü de oynayabilen, hem savunması iyi hem de hücum anlamında da katkı sağlayabilecek e, bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Bunu Sara'yla gidere, gider, giderebildi mi? Burada soru işaretleri olabilir. Yani burada soru işaretleri net şekilde olabilir. Çünkü Sara'nın ofans anlamında e, sorunu yokken savunma anlamında ciddi sorunları olabilir ki ben bunu bir önceki Young Boys müsabakasında da şunu söyledim. E, herhangi bir sakatlık veya e, cezalı bir durum yoksa Galatasaray'ın şu kadro yapısında daha çok e, Torreira, Kaan önüne Gabriel Sara şeklinde oynaması gerektiğini düşünüyorum demiştim. Ee, burada da çıkış noktasında da ikinci müsabakada tabii burada Abdülkerim'in cezalı olması e, ayrı bir nokta ki takımın nasıl çıkması gerektiğiyle ilgili de bazı yorumlarımız olacak. Onun dışında Galatasaray'ın Mertens geçen sezon çok ciddi bir performans sergilese de benim geçen sezonda Galatasaray'da Mertens'le ilgili ciddi soru işaretlerim vardı. Çünkü ben her zaman şöyle bakıyorum. Mertens yirmi gol atabilir, on asist yapabilir. Hiçbir problem yok. Benim için Icardi de aynı noktadadır. Çünkü Galatasaray'ın iki noktada bir hedef maçları, bir de imza maçları vardı. Bu iki maçlar, maçta oyuncuların nasıl performans sergilediğine çok iyi bakın. Bu noktalarda Galatasaray'a katkı sağlamayan oyuncunun Galatasaray'da işi yoktur. Çok net şekilde yani ya da soru işareti koyarım. Niye diyeceksiniz? Bakıldığı zaman Galatasaray'ın hep söyledik. İlk üç yayınımızda da aynı şeyleri söyledik. Galatasaray'ın imza maçları hangi maçlardı? iki Manchester United, iki Bayern Münih maçı. Kendinden profil olarak üst seviyede takımlar ve orada oynayacağınız maçlar vitrin maçlarıydı ve imza maçlarıydı. O imza maçları size neyi kazandırdı? Sacha Boey'u otuz milyon euro ve üstüne gönderme şansına. Bakıldığı zaman hedef maçları neydi Galatasaray'ın? dört tane hedef maçı vardı Galatasaray'ın geçen sezon. Evet, Beşiktaş'ta oynadığı maç sezon içerisinde önemli bir maç mıydı? Önemli bir maçtı. Trabzon'la oynadığı, Başakşehir'le oynadığı, Alanya'yla oynadığı, yani önemli maçlardı. Ama Galatasaray'ın geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nin son haftasında oynadığı Kopenhag müsabakası deplasmanda iki Sparta Prag maçı ve bir de ligin sondan bir önceki haftaki Fenerbahçe müsabakası. Bakalım bu dört maça. Bu dört maçta hangi oyuncu ön plana çıktı?
Şimdi bu dört maçta Galatasaray çıkıp çok yani çok net söylüyorum, çatır çatır oynasaydı, çatır çatır oynasaydı bugün gerçekten şampiyon kadroyu koru, üç tane hamleni yap, bitir derdik. Ama Galatasaray bu üç müsabakada da ciddi sorunlar yaşadı. Şimdi bu ciddi sorunları gördüğümüz zaman, gördükten sonra şimdi dönüp de Galatasaray'ın üç tane e, oyuncu alacak, işte sağ bek sekiz numara ve e, forvet alternatifi alacak ve transferi bitirecek gibi bir bakış açısı net şekilde yanlıştır. Sadece ligin sonundan bir önceki hafta Beşiktaş müsabak, e, Fenerbahçe müsabakasına bakalım. Orada bile zaten Galatasaray'ın ciddi oyun sorunları olduğunu ve ciddi oyuncu kalitesiyle ilgili soru işaretleri olduğunu görebiliriz. Yani burada da net şekilde Mertens'e bir alternatif, hatta önünde de oynayabilecek bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Hatta dönüyorum, artık Avrupa'da, Avrupa'nın üst seviye takımlarında çok nadirdir on numara oynayan oyuncular. Bayer Leverkusen'in de on numarası olan Wirtz bile yani standart bir on numara gibi ileride durayım, işte pas gelsin gibi değil de daha çok savunmaya da ciddi katkılar veren bir oyuncu profilinde görebiliyoruz. Yani burada artık şunu görebilmemiz lazım. Klasik bir on numara veya dört dört iki düzeni çok yani çok çok iyi olmanız gerekiyor bu düzenlerde. Yoksa çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada artık günümüzde bakıldığı zaman çok büyük takımların hepsine artık çift sekiz numarayla oynayan, hem hücum anlamında artı noktalarda olan hem de savunma anlamında ciddi katkılar alınan iki sekiz numarayla ciddi anlamda iyi bir oyun formasyonu ortaya çıkabilir. Burada da Galatasaray'ın e, Sara'yı bir tık daha sekizin biraz daha önüne, yani on numara gibi değil de sekiz sekiz on arası kullanabileceği, hem ofansta hem defansta kullanabileceği şekilde oynatıp bir gerisine Torreira'nın yanına daha topla hem gidebilen, hem iyi pas alışverişi yapabilen, hem de oyunu iyi kurabilecek bir sekiz numara alması gerektiğini düşünüyorum ki Şampiyonlar Ligi sonrasında böyle bir oyuncu, katılımı sonrasında böyle bir oyuncu geleceğini de ben düşünüyorum nacizane. Şimdi bakıldığı zaman Mertens'e de bir alternatif gerekiyor. Dönüyorum kanatlara, Galatasaray'ın en yoğun olduğu yerler. İşte Oğuz Aydın'ın biliyorsunuz hani transferi gündemdeydi ve çok yoğun bir rotasyonumuz var. Rotasyonda bakın en temeldeki sıkıntı şu. Bizim sayısal anlamda çok fazla kanat oyuncusu var. Sayısal anlamdaki kanat oyuncusuna bakmayacaksın. Verim anlamındaki kanat oyuncularına bakacaksın. Şimdi bugün dönelim Galatasaray'ın geçen sezonuna. E Galatasaray'ın kanat anlamında şu oyuncuyu bir numaraya koyarım ve ikinci olarak da şunu koyarım diyebileceğiniz kaç tane oyuncusu var? Galatasaray'ın net söylüyorum kanat rotasyonunda geçen sezon Zaha'dan sol için, sol açık için Zaha'dan istediği gibi yararlanamadı. Evet, gole katkısı aldı ama uzun vadede istediği katkıyı alamadı. Kerem'den istediği katkıyı alamadı.
Hakim Ziyech'ten istediği katkıyı alamadı. Herkes şunu diyebilir. Evet abi ya sezonun sonunda çok iyi performans sergiledi. Aldı çatı. Arkadaşlar, Hakim Ziyech bir tane top vuracak diye, bir tane topu doksana atacak diye, doksan dakika maçın içerisinde bir tane vuracak diye bunları bekleyemeyiz. Yani böyle bir oyun mantığı yok. Yani bugün Galatasaray'da Hakim Ziyech mi? Evet, çok iyi bir oyuncu. Çok çok iyi bir oyuncu. Benim de gerçekten bayılarak zamanında izlediğim oyuncu ama bugün artık günümüz futbolunda bu tempolarda, Avrupa düzeni için konuşuyorum bu arada, ciddi bir soru işaretidir Hakim Ziyech. Yani ben bunu geçen yayınlarımda da söyledim ve yine aynı noktadayım. Ben birinci rotasyon oyuncum, yani birinci ana plan oyuncum Hakim Ziyech deyip sezona başlayan planlama ve teknik ekibin gerçekten net şekilde sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bakıldığı zaman dönüyoruz rotasyonda Tete vardı, işte Zaniolo vardı, işte bir ton oyuncu vardı. Oğuz'u almadın. Problem değil yani Oğuz Galatasaray'da olmalıydı şöyle böyle demiyorum hiçbir zaman ama bugün bakıldığı zaman Galatasaray'da Zaha ayrılır mı? İşte e, Kerem gitmeli mi? Şimdi böyle soru işaretliler varken Galatasaray'ın Kanada'da bir oyuncusu gerektiğini görüyoruz. Ve yapılan transferler sonucunda da en rahat olduğu bölgede bugün forvet bölgesi ki Icardi performansını iyi bir seviyeye çıkardı. Yedekten gelip de çok ciddi performanslar sergileyen Batshuayi de varken Galatasaray'ın en rahat olduğu noktanın ben e, birinci sırada forvet, ikinci sırada altı numara, üçüncü sırada da net şekilde kale rotasyonu olduğunu. Muslera'nın evet bazı noktalarda Young Boys müsabakasında ciddi eleştiriler geldi ama e, Muslera sonuçta iyi bir kaleci, bu ligi bilen, Galatasaray'ı tanıyan e, iyi bir kaleci e, olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani Galatasaray'ın en rahat olduğu birden e, başlayarak forvet, altı numara ve e, kaleci olduğunu düşünüyorum. Ama diğer yerlerde Galatasaray'ın hala e, soru işaretli çok oyuncusu var. E, Young Boys müsabakasında e, başarılar diliyorum Galatasaray'a. Ben Galatasaray'ın iç sahada e, daha sakin oynayarak, bunu ilk müsabaka içinde söylemiştim, Galatasaray'ın daha derli toplu oynaması gerektiğini, daha e, müsabakada ikinci müsabakayı düşünerek daha kontrollü oynaması gerektiğini söylemiştim. Ben yine söylüyorum, orada ciddi anlamda e, atak oynamasa Galatasaray, daha kontrollü oynamış olsaydı, yani atak oynaması derken atak oynamaya çalıştı diyelim. Atak oynayamadı zaten. E, çok rahat bir şekilde bir beraberlik çıkarabilirdi. Belki tek farklı bir galibiyet de çıkarabilirdi.
Ama Galatasaray ne klasik yaptığı ön alan baskısını yapabildi, ne savunmada iyi durabildi. Ee, burada Galatasaray'ı nasıl bir e, ikinci maç bekliyor? Bence e, Galatasaray tabii ki Muslera'nın sıkıntısı yoksa Muslera ile başlayacaktır. E, sağ bekte e, Jelert çok e, sorun yaşadı. Orada bence Barış Alper girdikten sonra, yani oraya geçtikten sonra daha kontrollü oynadı. Bence orada Barış Alper önüne belki biraz daha bir Hakim Ziyech olabilir. E, onu değerlendirebilir hoca. E, savunma ikilisi büyük ihtimal Nelson, e, Kaan olacaktır. Ben orada Berkan hamlesini çok beklemiyorum ki büyük hata olur. Çünkü burada yapılacak en ufak bir hata, en ufak bir e, sorun Galatasaray'a ciddi sorunlar yaratabilir. Sol bekte Köln'ün performansı da çok iyi değil. E, Jelert olabilir mi? İkisinden biri tercih edilecektir. Bana sorarsan şu anda ikisi de e, aynı noktada. E, bunun dışında e, ön alanda e, orta saha kısmında nasıl bir değerlendirme olabilir? E, orta saha kısmında Galatasaray'ın e, Torreira'nın yanında e, Berkan olabilir. Daha e, dirençli bir takım kurulabilir. Berkan önüne Sara olabilir. Ben savunma rotasyonunda sorun olmasaydı, yani Abdülkerim veya Davinson yetişmesi durumuna durumunu göz önünde bulundurarak Nelson Davinson ikilisi oynarsa önünde net şekilde Torreira ve e, Kaan'ın oynayacağını düşünüyorum. Orada iyi bir hat kurup ön alanda iyi bir baskıyla Galatasaray e, rahat sonuca gidebilir. Önünde Mertens mi oynar, Sara mı oynar? E, bu tabii ki çıkacak altı ve sekizin durumuna göre belli olacaktır. E, şu an görünen Sara'nın daha ön planda olduğu. E, burada tabii kanat rotasyonlarında kimin oynayacağı da çok önemli. Barış sağ bek oynarsa Hakim Ziyech önde olup Kerem sola geçebilir. Bence yine söylüyorum, Okan Hoca'nın büyük hatalarından biri Zaha'yı kullanmaması. E, Zaha'nın da artık e, oyuna girmesi gerekir. Net şekilde hocam artık Zaha'yı da kullan. Geçen maçta iki iki olduktan sonra Kerem Zaha değişikliği yapılmış olsaydı belki Galatasaray daha net üstüne gidebilirdi. Çünkü orada birebir zorlayabilecek oyuncusu yok Galatasaray'ın. Barış da artık yani belirli bir yerden sonra hastalığı olduğu için zorlandı. O yüzden net şekilde Zaha'yı da kullanması gerektiğini düşünüyorum. Herkes tabii ki hani çift forvet çıkar mı gibi, ben beklemiyorum böyle bir durum. Olması da olmasını da beklemiyorum. Olmaması da gerekir. Icardi ile başlayacaktır. Gol yollarında sorun yaşarsa ikinci yarı veya böyle altmış altmış beşte Batshuayi'yi oyuna atacaktır Galatasaray'da Okan Hoca. E, tüm tüm e, bileşenleri değerlendirdiğimiz zaman e, Galatasaray'ın ben e, İyi bir oyun sergiler mi onu çok bilmiyorum. Ben oyun anlamında Galatasaray'ı geçen sezonda ciddi eleştiriyordum. Bu sezonda e, başlangıcı çok iyi olmadı ama Galatasaray'ın ne yapıp edip e, iki farklı sonucu bulup e, Şampiyonlar Ligi'nin grup aşamasına e, kalması gerektiğini düşünüyorum. Hem maddi anlamda hem de bu denli bir kadronun bu noktada bu tak böyle bir takıma elenmesi e, ciddi anlamda Galatasaray önümüzdeki süreçlerde e, sıkıntı yaratacaktır diyebiliriz. Ben Galatasaray'ın e, iyi bir oyun olmasa da e, bir şekilde e, sonuca gideceğini düşünüyorum. Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz ve e, maç önü yayınımızda da tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle.